Bu herhalde ilk kez oluyordu. Bölümümüzü bu yıl açtık. Ben bilgiler vereceğim Sayın. Selamünaleyküm. Siz de
4, bir tane eksik bundan.
Kendimi daha gurme gibi hissettim.
Valimize kazanmıştı bu.
Çok güzel oldu.
Afiyet olsun efendim. Ekmeklerin altına tütsü bastık. Ve o biraz içine. Efendim burada dediğim gibi Yeni Dünya kebabından esinlenerek ve küşlemeyi birleştirerek bir yorum yemek yaptık.
Bugün üniversitemizin Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi altında açtığımız, bu sene ilk kez öğrenci alacağımız Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünün lansmanında buluştuk. Sağ olsunlar Sayın Valimiz ve Sayın Bakanımız bize destek verdiler. Gaziantep bir gastronomi şehri. Bu konuda çok ileride. Gerek yereliyle gerekse dünyaya entegrasyonuyla biz de bunun bir parçası olmak istiyoruz üniversitemiz olarak ve bu konudaki hem altyapıyı hem de bu konudaki insan kaynaklarını geliştirmek için böyle bir adım attık üniversitemizde. Güzel Sanatlar Fakültesi altında bu bölümü kurduk. Bu sene 30 öğrenci alacağız ilk defa. 30 kontenjanımız var. Bunun 10'u tam burslu. 20 tanesi de %50 burslu. Dolayısıyla kontenjanlarımızı doldurmak istiyoruz. Çok da talep var. Güzel bir başlangıç yaptık.
Lezzetin başkentiyiz. Bütün dünya bunu kabul ediyor. Artık sağlıklı lezzetin de başkenti olma noktasını özellikle pandemiyle birlikte ürünlerimizin büyük bir şifa olduğu, doğal aşı, doğal ilacı olduğu, vücudun bağışıklık sistemini kuvvetlendirdiği ve bereketli hilalin topraktan çıkan bütün ürünlerini, nar, fıstık, biber, sumak, bunların hepsinin içerisinde çinko ve magnezyum Ağırlıklı olduğu için C ve D vitamini bütün dünyanın bu konudaki bilim adamlarının Gaziantep mutfağını yaratan ürünleri daha fazla tüketmek gerektiği ile ilgili genel bir kanaat var. İşte o yüzden şefimize tebrik ediyoruz. Hem tat hoş, şimdi iyi bir yemekte 5 duyuya hitap etmesi lazım. Göze hitap edecek, damağa hitap edecek, kulağa hitap edecek. Mesela baklavadaki o hış sesinin ne kadar önemli olduğunu bize söylüyorlar. Çünkü o beraberinde kulağa hitap ediyor. 5 duyuya hitap etmeyen yemek istediğiniz şekilde istediğiniz başarıyı sağlamıyor. Burada baktığınız zaman bu 5 duyuya hitap eden büyük bir tasarım var, büyük bir ustalık var, büyük bir destek var. En önemli kısım da beşeri sermaye, yetişmiş insan gücü. Şimdi şefimiz yeni şeflerin yetişmesine vesile olacak.
Şekeri ve buruk tadı, yani umami dediğimiz lezzeti orada yeni dünyadan alıyoruz. Onun yanında